Counter-Strike iki bin yılında çıktı. Dünyanın en iyi aksiyon oyunu haline geldi. iki bin dört yılında ise Counter-Strike Source çıktı. yirmi beş milyonun üzerinde satış rakamına ulaştı. iki bin on iki yılında Counter-Strike Global Offensive çıkıyor. Yepyeni görsellik, daha fazla harita, daha fazla oyun modu, daha fazla silah. Sıralama maçları yapma, platformlar arası oynama.